Şıp şıp yap bakalım. Şıp şıp yap.
Hı.
Hmm.
Dur. Peçete yiyecek kız. Nasıl silecek bunu bilmiyorum ben. <laughs> Peçete yiyecek, peçete, peçete.
Aslan.
Çocuğumu gösterdi kaçtı içeri, görüyor musun? Çocuğumu ikiye ayıracaktı. <gasps> Abo! Döveceğim. Tattırdık da. Baba bizi döver. Baba bizi ne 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 yapar. Baba bizi ne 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 yapar. Değil mi oğlum? Hı. Hı.
Şıp şıp yap. Şıp şıp yap aslan. Şıp şıp.
İçiyor.
Şıp şıp. Yeter mi aslan? Yeter mi?
İçe geçiyor yere ama ondan pek içemiyor. Yeter tamam.
Şıp şıp yaptın mı şıp şıp?
Tamam o kadar. Doydu. Aşk yap bakayım, aşk yap. Aşk yapalım hadi, aşk yapalım. Aşk yapalım. Görüyor musun? Öğretmişler aşk yapıyorlarmış. <laughs>
Koy. Ellerini sil, ben yıkayayım.
Sen kardeşine niye çikolata vermedin gittin?
Kardeşim ama.
Hmm.
Benim zaten.
Yok yok, o yiyemez. Daha bebek, o yiyemez.
Vermeden olmaz mı?
Aa, verme aşkım, verme, olmaz. O yiyemez daha. Senin gibi dişleri çıkacak.